Çeçil peynirin tadı çok güzel. Ardahan'ın Göle ilçesindeyiz. Doğasının ona sunduğu yemyeşil meralarıyla çevrili göle köyleri, geçimini hayvancılıkla sağlar. Bu köylerden Arpaşen, Senemoğlu, Sürügüden, Karlıyazı, Tellioğlu, Yanatlı, Çakırüzüme konuk olup, Anadolu'nun bazı yörelerinde civil, tel, Göğermiş peynir olarak da anılan, çeçil peynirinin yapımına tanıklık edeceğiz. Ardan bu konuda çok şanslı. Ee, hala doğal, e, bakir bir bölge, öyle söyleyeyim ben. Hala bozulmaması e, Türkiye açısından çok büyük bir şans. Çünkü böylesine e, tertemiz bir coğrafya. Bu tertemiz coğrafyada doğal üretim yapılıyor. Hiçbir katkı maddesi kullanılmıyor. Sadece süt, doğal peynir mayası, ayrıca tuz. Hayvan demek burada özellikle inek e, burası için fabrika demektir. Yani siz sütünüzü, yağınızı, peynirinizi de e, kullanmış olduğunuz, günlük hayatta kullanmış olduğunuz e, besin kaynaklarınızın hemen yüzde seksenini hayvancılıktan elde ediyorsunuz. Burada e, sebzecilik yok, meyvecilik yok. Bir patates yetişir o da çoğu zaman yanar. Kırağı e, soğuk iklim dolayısıyla yanar. Buğday aynı şekilde yanar. E, Sadece hayvana yedirilmek için, eskiden ekmek yapmak için de buğday üretilirdi ama bu anlamda e, hayvancılık demek bizim e, büyüklerimiz için bu bir e, iş sahasıdır, bu bir fabrikadır. Hayvanları beş diğeri hayvanları sattığımız zaman elimizde para olur. Satmasa para yok. Yani burada gelerimiz hayvandı. Hayvandan geçim kaynağımız olur. Şu anda yine bizim bu yaylalarda yaklaşık 1500 tane sağım ineği vardır. Bunun yanında 1000'e yakın buzağısı vardır. 1500 inek günlük bu bizim Arpaşen yaylasında sağılıyor. Kadınlar şu anda bu sütü mandıraya veriyor. Mandıra yaklaşık 15-20 gün sonra bitmek üzere sezon kapanıyor. Hayvanları fazla olan bunu peynir yapıp götürüp satarlar veya deri yapıp yani turun peyniri. Bunu kışın yine satmaktadır. Bu bizim geçim kaynağımız. Peynir de satıyoruz, yağ da satıyoruz. Yani peynir yağ satmasan, hayvan satmasan bir gelirimiz yoktu. Aa, i̇yi gelmişsiniz. Hayvancılık için gölenin sahip olduğu en elverişli meralardan biri de Arpaşen Yaylası. Bu mevsimde köyde hayvan besleyemiyorsun. Köy biraz daha sıcak oluyor. E, hayvanda hastalık da oluşabilir. Artı bu yağ peyniri sıcak. Yani köy sıcak olduğu için orada yağ peynir biriktiremiyorsun. İşte o yağ çeçil peynir dediğimiz bir de tereyağının yapabilmenin orijinal kaynağı da bu yayladaki serin hava. Bu rüzgarın esmesi. Yaylada bir kova sütten sen bir bile çitik kaymak alarsan köyün üç dönümünden bir çıtık kaymak alamazsın. Buranın sütü daha yağlı, daha verimlidir. Bir gün önceden sütün makine vuruyoruz. Onu bir kaba koyuyoruz. O kabda eşkir. Ertesi günde başka sütü vuruyoruz. O tatlı süt. O eşki olacak, bu tatlı olacak. O iki sütü birbirine eşit edeceksin, ama tatlısı biraz daha fazla olacak. Onu ateşini yakacaksın bir kıvamda yani çok fazla olmayacak, az da olmayacak. Ondan sonra peynirin üstüne vereceksin, kazanını, sütünü koyacaksın, iyice karıştıracaksın. İkisi birbirini bulacak. <laughs> niyə qazır qətər süd ısındı mı mayanı atırsan. Onu gözəl gənə çəpçəylə qarışdırırsın 5-10 dəqiqə tərəfsən baxırsın ki normal gəlir. O zaman bir daha qarışdırırsın. Hafif bir qazanın ətrafından yavaş yavaş ufatmadan qarışdırırsın. O peynir halına gəlir. Gitsin, gelin getir. Yavaş, yavaş. Gelin bir kere Ona bir çıkarttıktan sonra da elimizden böyle şey yapan gibi uzatırız. Uzattıktan sonra o ağacın üstüne atıyoruz. Ağaçta da uzuyor, bir daha katır, uzuyor, bir daha bir daha zoyur yarım saat, bir saat kadar. Azopan üstüne atmasa bile kalır da öyle fenir olmaz. Bile koyduğun zaman yuvarlak kaşar gibi olur, çökelek gibi olur. Ama odun üstüne attı mı uzandı mı tel tel oluyor. Uzanmasa fenir olamaz. Ondan sonra kaldırır, onun bidonu var, o bidona koyuyor, taşın da üstüne koyuyor. Bidondan da e, suyla şırat karıştırılarak e, tuluma tepilene kadar bir ay diyelim, biz onu bidonda bekletiyoruz. O zaman daha güzel oluyor tuluma tepilmesi için. Tulumda 3 ay 4 ay bekletiriz onun kurutulması için, şıratına şıratını akıtması için hiç su kalmaması gerekiyor tulumda. O yüzden o iyice kuruyor. Ondan sonra kış aylarına yakın tulumu açtığımız zaman tam lezzetini almış kıvama geliyor yeşil peynirimiz. Bir de yağlı peynir yaparlar bu çeçilin yanında. Deriyi teptikleri zaman o çeçil peynirin arasına bir de kat kat yağlı peynir koyarlar. O yağlı peynir o çeçil peyniri yumuşak tutar. Yani kışın deride o tulukun içerisinde peyniri çıkarttığın zaman bir kat yağlı peynir çıkar, altında bir kat yeşil peynir çıkar. O da o kadar yumuşak çıkar ki böyle yarısı beyaz, yarısı böyle küflenmiş yemyeşil tadı bambaşka oluyor. Çeçil peyniri Ardahan'da yalnızca kahvaltıda tüketilmez. Her öğünün aranan bir besine haline gelir. Lezzetinin yanı sıra şifa verdiği düşünülerek de tüketilir. Bu peynir üretilirken de zaten deride tutulduğu için tamamen doğal, tamamen organik. Yani işte hayvan yediği ottan, samandan, yemden tutun da işte beslenme alanı olarak bu peynir tamamen doğal ortamda üretiliyor. Bunun da e, sanıyorum sağlık üzerindeki etkisi paha biçilemez. Peynir her tarafa yararlı. Hiç peynirsiz etmek yiyemezdik biz. Sürfamızda peynir olmadı mı biz 50 tane yemek olsa gene peynir olacak, peynir olacak. Peynir çok lezzetli, çok da faydalı. Süt, yoğurt, peynir, gemi germe, tansiyonu her bir şeye bunlar faydalı. Çok faydalı. Daha böyle yeşerir de biz azemler diyor ki güverir. O güverdikçe onun tadı daha güzel olur. Lezzetini zaten vazgeçemez. Yani biz, ben kendimi çok severim. O batıda ona küflenmiş peynir diyorlar ama yani çeçil peynir biraz göverir böyle, hafif bir yeşerimsi renk alır. O da küf bakterilerinin oluşturmuş olduğu bir şey. Biliyorsunuz bağırsaklarımızda ciddi oranda bakteri var ve sanıyorum bunlar arkadaşlar. Birbirini iyi tanıyorlar. Sindirimi kolaylaştırdığı söyleniyor. Böyle kaldırıp yersin ya, çok lezzetli, adamı tutmaz, adam iştahı açır. Çok şanedir yani bu çiçal peynir. Her sürfada ne kadar yemek olar olsun, biz peynir sülfaklık varız, peynir çok yeriz. Kış aylarında, e, sabah kahvaltıda, e, akşam, e, uyku saatlerinde bile yeriz onu. E, düşünebiliyor musunuz? Bir çay saatinde tatlı yerine bile yenilebilir bir peynirimizdir, çiçil peynirimiz. Yatmadan önce bizim burada bir özelliği var o peynirin. Akşam saat 7-8 gibi kış oldu mu yatağa girmeden önce çayını demlersin. O küflü peyniri bırakırsın, ekmekle karnın güzel bir doyurursun. Kimse yemek yemez. Yani ben yemeye vermem o peyniri. Çok güzel oluyor yani her tadı var yani yediğin zaman misafirin geldiği zaman koyursun, kendine çoluna çocuğuna böyle hediye verirsin çok güzel olur o peynir. Şimdi tel peynir de, şimdi kazanda çarpsın odunun üstünde. bile güzel güzel bir el kadar keseriz, tuzlar onu tadı da güzel, didip didip yiyorlar. İstanbul'da akrabalarımız var, e, yurt dışında olsun, ta oralara gönderiyoruz çünkü yoğun istek oluyor bizim peynirimize. E, e, nasıl desem size, yağlı peynir olur, e, onun bir de e, çürütülmüşü olur, onlar da güzel şeylerdir ama çiçil peynire talep çok fazladır. Kimi zaman geleneklerimizi yaşatmak için, kimi zamansa geleneklerimiz bizi yaşattığı için sürdürürüz alışkanlıklarımızı. Ötelerden beri, yüzyıllardır burada peynir üretme geleneği çok köklü. E, kaşar peyniri, e, çeçil peyniri, tereyağı e, çok e, köklü bir kültürden geliyor buradaki üretim. E, ve şu anda hala bu üretim... Ee, doğal şekilde devam ediyor. Gelecekte de devam edeceğine inanıyoruz. Türkiye, gelecekte Ardahan'ı daha çok fark edecek. Bu platolardaki bitki örtüsünün, endemik bitki türünün fazla olmasının avantajı her geçen gün biraz daha ileri çıkacaktır. Ee, ve insanlığın buna ihtiyacı var diye düşünüyorum. Makineye sütümüzü vururuz büyük tencerelere doldurur altına atarşa şey atarız, mayamızı atar peynirimizi yaparız. Büyüklerimiz nasıl yaptı biz de aynı alıştık. Şimdi bizim töremelerimiz de bizde alışmış yapıyla. Gelinlerimiz töremelerimiz de bizde gider. Töremenin töremesi, töremesi gider. Bizim zamanımızda işte biz yetiştik o devre. Mandıra yoktu. Bütün sütü kendi alırdık. Anam vardı, anam alırdı bu güzel çeçil peynir yapırdı, tülüklere basırdı. Kışın ve tabi olmayanlara satırdı. Yosurluk da vardı yani olmayanlara da satırdı, onlarda da vardı. Çeçil peyniri ben 45 yaşındayım. Oldum olalı tabi gördüm. Tabi benden önce dedem gelmiş belki 150-200 sene dayanır. Onlar da yapardı. Belki onlardan öncekiler de yapmış. Biz olduk olalı dedelerimizde bu şekil gördük. Onlar bunu yapıyordu. Biz de yapmaya devam ediyoruz. Biraz uğraş gerektiren bir peynirdir. Zahmeti vardır. Ama e, ta yıllardan beri annelerimizden, ninelerimizden öğrendiğimiz kadarıyla biz de bunları uyguluyoruz. Hani bunun özelliği kaybolmasın. E, geçmişte geleceğe gelsin, sürsün istiyoruz. Biz yapmasak gelecekte de bunu kaybetmek istemiyoruz. Bu devam ettirilsin. Bu yörenin özelliği kaybolmasın istiyoruz. O yüzden çiçil peyniri yapımına devam ediyoruz. Tıpkı sütün çeçil peynire dönüşmesi gibi geleneklerimizin öz suyuyla beslenmeye devam eder Anadolu kültürü.